Muhtarlarımız en ücra yerleşim yerine bile çağdaş kamu yönetimi anlayışını taşıyarak hem sevinçte hem hüzünde halkımızın her zaman yanında ve hizmetinde olmasından güven duymaktayız. Bu vesileyle devlet ve vatandaşlarımız arasında köprü vazifesi gören tüm muhtarlarımızın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyor, çalışmalarında başarılar diliyoruz. Çelenklerin sunulması. Muhtarlar Derneği çelengini sunacaktır, arz ederim. Diğer çelenklerin takdimini arz ederim.
Bir saniye acele etmeyin. Biz koyalım.
Karşıya koyalım.
Biraz içe doğru. Biraz
İçeriye doğru.
Geç geri.
Sayın Kaymakamım, saygıdeğer belediye başkanım, başkan yardımcılarım, meclis üyelerimiz, siyasi parti temsilcilerimiz, birim müdürlerimiz, kıymetli protokol ve muhtarlarımız, on dokuz Ekim Muhtarlar Günü Çelenk Sunma Programı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda sizlerle bir araya gelmekten büyük kıvanç ve mutluluk duymaktayız. Öncelikle aramızdan ayrılan tüm muhtarlarımızın hatıra önünde, hatıraları önünde saygıyla eğiliyor. Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhları şad olsun. on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında ikinci Mahmut tarafından iraat edilen bir fermanla kurulan muhtarlık müessesesi yurdumuzda iki yüz yılda yakın bir süredir varlığını sürdüren ve her geçen gün biraz daha güçlü ve işlevsel bir şekilde milletimizin hizmetine koşan bir kurum, kurum sıfatıyla ve özverili çalışmalarıyla vatansever ve birbirinden değerli muhtar büyüklerimiz ve arkadaşlarımızın omuzlarında bugünlere erişmiştir.
Bizler de kendimizi bu şerefli bayrağın birer taşıyıcısı, milletimizin hizmetine adanmış birer nefer olarak görüyor ve huzurlarınızda bu bilinç ve anlayışla çıkıyoruz. İlkesel olarak muhtarlık kurumunun ülkemizde işleyen demokrasinin bir unsuru ve dayanağı olarak görüyor, kendimizi politik kimliğinden arınmış, tüm siyasi yapılara eşit mesafede duran, her durum ve her şartta temsilcisi olduğu vatandaşın hizmetine koşan, gece gündüz demeyen, bayram seyran ayırt etmeyen, yılın her gününde ve her vaktinde erişebilen bir ağabey, bir abla, bir dost, bir kardeş, bir sırdaş olarak değerlendiriyoruz. Omuzumuzdaki ağır kamu yükünün altında mahallemizin güler yüzü, iyi dilekleri ve hayır duaları sayesinde kalkıyor ve devletimiz ile milletimiz arasında sarsılmaz bir köprü olmayı, devletimizi, milletimize hizmetkar kılmayı ödevimiz olarak görüyoruz. Taşımakta olduğumuz Ay Yıldızı muhtarlık mührünü kutsal biliyor ve ömrümüzü Ay Yıldızı bayrağımıza, aziz, aziz milletimize adayacağımıza huzurlarınızda bir kez daha söz veriyoruz. Bu şerefli görevimiz ve kutsal çabamız sürecinde bizden desteklerini esirgemeyen siz değerli protokol üyelerine teşekkür ediyoruz.
Sayın Muharrem Yavuz'a teşekkür ediyoruz. Sarıyer Belediye Başkanı Sayın Mustafa Oktay Aksu'yu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, çok değerli muhtarlarım, siyasi parti temsilcileri, ilçe başkanlarım, meclis üyelerim ve Sarıyer'den komşularımız, hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi muhtarlık müessesesi ve bana göre en önemli müesseselerden birisi. Ben muhtarları bir belediye başkanı olarak o mahalledeki müdürümüz, o mahalledeki meclis üyemiz, başkan yardımcımız, başkanımız gibi görüyorum ve çok da önem veriyorum. Biliyorsunuz her ayın ilk cumartesi günü kahvaltı programında toplantı yapıyoruz ve mahallenin sorunlarını birebir sizden not alıyoruz. Kimisini anında, kimisini zaman içerisinde çözüyoruz. Şimdi muhtarların birçok sorunu var. İşte bina sorunları var, yer sorunları var, elektrik, su, doğalgaz, artı kira ya da efendim işte personel, birçok sorunla boğuşurken bir de kalkıp mahallenin bütün dertleriyle ilgilenmesi kolay bir iş değil. Bunun için yerel yönetimler birçoğu, birçok belediye, en azından biz kendi adımıza konuşayım. Biz muhtarlarımızın bu tip ihtiyaçlarının hemen hemen tamamını karşılamaktan son derece mutluyuz. Ve Dün akşam da bir araya geldik Muhtarlar Günü vesilesiyle. Tüm muhtarlarımızın gerek belediye ile olsun ya da kendi aralarında ben çok güzel bir sinerji, çok güzel bir dostluk, arkadaşlık görüyorum. Bu da çünkü bazı birçok mahalle sonuçta yan yana iç içe geçen sorunlar da söz konusu. Bu nedenle bu birlikteliği de çok önemsiyorum. Sizlerin dostluğunu, kardeşliğini de çok çok önemsiyorum. Tabii ki aramızdan kay- aramızdan ayrılan muhtarlarımız oldu. Refet abi kaybettik, Fulya ablayı kaybettik, Nevzat abiyi kaybettik. Çok üzüntülüyüz. Aramızdan ayrılan muhtarlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm muhtar camiamıza da başsağlığı diliyorum. Bugün e, kısmet olursa şimdi buradan Bahçeköy'e geçeceğiz. Bahçeköy Kemer Mahallesi'nde e, Fulya Bayram'ın sokağında or, orada bir bir düzenleme yaptık, bir park yaptık. Onun da adını verdik. İnşallah onun da açılışını yapacağız. Yine yine Nevzat Aktan için Cumhuriyet Mahallemizde bir e, komplekse onun adını verdik. Orada birçok e, hizmet üretiyoruz. Aslında Refet abi için de bir e, çalışma içerisindeyiz. Fakat ailesi buna karşı çıkıyor. Ailesi böyle onun adını verdiğimiz parktır ya da başka bir e, düzenlemeye bir e, şey yapmıyor, müsaade etmiyor. O nedenle görüşmelerimiz devam ediyor. Çünkü bildiğim kadarıyla Türkiye'nin en uzun süre muhtarlık yapan kişisi. Bu bizim için de bir ben marka olduğunu düşünüyorum. Ailesine de buradan tekrar sesleniyorum. Lütfen bu tutumunuzu tekrar gözden geçirin ve Refet abiyi de e, ölümsüzleştirelim. Onun da adını bir yerde yaşatalım istiyorum. Bu vesileyle e, tüm muhtar arkadaşlarım, Türkiye'deki yeni de seçimler yapıldı. Aramızdan bu yönetime giren arkadaşlarımız oldu. Onlara da başarılar diliyorum. Tüm muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Allah daha nice Muhtarlar Günü'nü hep birlikte böyle ağız tadında kutlamak nasip olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sarıyer Kaymakamı Sayın Ömer Kalaylı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli daire müdürlerimiz, değerli muhtarlarımız, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları, değerli hazirun, hepinizi on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nde sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Muhtarlık müessesesi demokrasimizin en temel yapı taşlarındandır ve yerel demokrasinin en eski örneğini oluşturmaktadır. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılından beri hizmet vererek vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanması, sorunlarının çözüme kavuşturulması, devletimizin himayesinde huzur ve refah ortamı içerisinde yaşaması gibi birçok sorumluluğu taşımakta olan muhtarlarımız yerel yönetimin vazgeçilmez bir parçasıdır. Günümüzde kendini yenileyen kurumların başında gelen muhtarlık, saygınlığı ve itibarı gün geçtikçe daha da artmıştır. Değerli muhtarlarımız, muhtarlarımız halkımızın her zaman yanında, hizmetinde olmuş, devlet gücünü her zaman hissettirmiştir. Sosyal devlet anlayışı ile vatandaşlarımızın her türlü sorunlarıyla ilgilenerek sorunlarının çözümü, çözüm üretebil-, üretilebilmesi için mahallelerimizin hizmetlerini yerine getirmelerinde ve kamu hizmetinin merkezine insanı alan devlet anlayışımız, çaresiz, mağdur ve kimsesizlere ulaşmayı en önemli öncelik olarak kabul ederken, muhtarlarımızın bu anlayış kapsamında görev ve sorumluluklarını hassasiyetle yerine getirmeleri büyük önem taşımaktadır. Sağlıklı, huzurlu, müreffeh bir toplum oluşmasında muhtarlarımız büyük bir katkı sunmaktadır. Muhtarlarımız devletimiz ile vatandaşlarımız arasında sağlam bir köprü olup vatandaşlarımızın yanında devletimizi, devletimizin yanında da vatandaşlarımızı temsil etmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle tüm muhtarlarımızın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü tebrik ediyorum. Muhtarlarımıza görevlerinde başarılar diliyorum. Bu günde, bu vesileyle bir, e, bir yıl e, öncesinde aramızda olup da e, aramızdan ayrılan, e, ebediyete irtihal eden Cumhuriyet Mahallesi eski muhtarımıza, görev başında vefat eden e, Bahçeköy Kemer muhtarımıza, yine e, uzun yıllar Türkiye'de muhtarlık yapıp en uzun süre muhtarlık e, vazifesini yerine getiren e, Tarapya eski muhtarımıza Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Yine bugüne kadar görev yapıp ebediyeti irtihal eden tüm muhtarlarımıza e, Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Ve hem Sarıyer'de görev yapan mesai arkadaşlarımız olan, kıymetli paydaşlarımız olan muhtarlarımıza hem tüm muhtarlarımıza sağlıklı, hayırlı ömürler diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Seni de birazcık geri alacağım. Birazcık geri. Denetim Bey biraz geniş alın.
Evet başkanım, on dokuz Ekim.
Evet. Her zaman söylüyorum, muhtarlar bir beldenin, bir ilçenin en önemli unsurları. Çünkü ilk e, talep, ilk sorun onlara geliyor. Herkesin derdiyle uğraşıyorlar. Ben e, muhtarları belediyede çalışan bir müdür, bir meclis üyesi, bir başkan yardımcısı, bir başkan gibi görüyorum. Ve e, Sarıyer Belediyesi olarak da otuz sekiz mahalle muhtarımızla birlikte eşgüdüm içerisinde çalışıyoruz. Onların her türlü sorununu gidermede elimizden geleni fazlasıyla yapıyoruz. Onların tüm genel giderlerine ortak oluyoruz ve e, biz de bundan kazançlı çıkıyoruz. Her ay muhtarlarımıza düzenli olarak toplantı yapıyoruz. Kahvaltıda bir araya geliyoruz ve onların mahallede topladıkları halktan gelen talepleri bizlere aktarıyorlar. Biz de onları e, işin önemine göre acil, e, kısa, orta, uzun vadede yapılacakları planlayıp hepsini yerine getirmeye gayret gösteriyoruz. Muhtarlarımızın sorunları çok. Bu kadar sorunla ilgilenirken tabii kendi özlük hakları ile ilgili bazı yasal düzenlemelerin yapılmasında fayda olduğunu her zaman söyledik. Ee, burada e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve Muhtarlar, Muhtarlık Daire Başkanımız e, Sayın Saltuk e, çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Muhtarlarımızın e, muhtarlık binalarını yeniliyoruz. Elektrik, su, doğalgaz gibi giderlerini karşılıyoruz. Personel ve diğer birçok ihtiyaçlarını da karşılamada gayret sarf ediyoruz. Buradan e, muhtarlarımızın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Aramızdan ayrılan muhtarlarımız oldu. E, Tarabya muhtarımız Refet Üstün abimiz ki Türkiye'de en uzun süre muhtarlık yapmış kişidir. E, Cumhuriyet Mahallemiz, önceki dönem muhtarımız Nevzat Bey ve e, Bahçeköy Kemer Mahalle muhtarımız e, Fulya Bayram. E, bunlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tüm muhtarlık camiasının başı sağ olsun. Birazdan da buradan Bahçeköy Kemer Mahallesi'ne geçeceğiz. E, Fulya Bayram adına orada onun mahallesinde yaşadığı sokakta bir park inşa ettik. Onun da açılışını yapacağız hayırlısıyla. Ve e, bize de bu e, halkımıza bu bilgileri verme fırsatı verdiğiniz için size
Evet muhtarım, on dokuz Ekim Muhtarlar Günü.
Muhtarlar Günü vesilesiyle buraya geldiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Ee, tüm Sarıyer protokolüne. Geçmiş rahmetli olmuş muhtarlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mahallemize, halkımıza, milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Ediyoruz yaklaşık iki yüz elli yıldır. Etmeye de devam edeceğiz. Herkese çok selamlar, teşekkür ediyoruz.
Kadırgam kadırgam cuma gelmedin mi? Ah kadırgam kadırgam cuma gelmedin mi?
Senin yalanlarında tükenmedi mi? Senin yalanlarında tükenmedi mi?
Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedin aya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedin aya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.